Güzel hocam, RTÜK'e gelen bildirimlere göre Türkiye'nin en beğenilen programı sizin programınız seçilmiş. Çünkü Türk televizyonlarının bazılarında, hatta dünya televizyonlarında sizin kadar hikmetle dolu ve çözüme yönelik konuşan pek insan olmuyor. Saatlerce konuşuyorlar, tek bir sonuç bile çıkmıyor. Ne dedikleri bile anlaşılmıyor. Oysa sizin her kelimenizde hikmet var. Anlatım çarpıcılığı var. Allah rızası sizden razı olsun. Didem Çerçi. Ama hakikaten ya mesela Mehdilikli bir program oluyor. Makul olan nedir? Ya Mehdi nedir? Bu adamın, bu süren kişinin görüntüsü nedir? Alametleri var mı? Onları anlatırsın. Aa, bunlar olmuyor. Habire böyle tencerede sabunlu su kaynatıyorlar. Abi köpürdükçe köpürüyor konu. Ya hiçbir anlamı yok. Efendim diyor, kelime anlamı olarak lügatlere baktığımızda diye başlıyor. Ya sana ne soruyorlarsa onu söyle. Konuyu ne uzatıyorsun? Mehdi'nin alametleri varsa direkt say, şunlar şunlar dedi ve bunlar çıkmadı dersin. Çıkmadıysa çıkmadı de.